Aşağıdaki cümlelerden neden sonuç anlamı taşıyanları tik ile işaretleyiniz. Bakalım. A. Bu iş bitsin de ne zaman biterse bitsin. Burada bir neden sonuç göremedim. Sildim. B. Çok yorgun olduğu için oturduğu yerde uyuyakaldı. Bakın, oturduğu yerde uyuyakaldı. Sonuç bölümüm. Bu sonucun nedeni neymiş? Çok yorgun olması. Dolayısıyla bir neden sonuç. Yani diğer adıyla sebep sonuç cümlesi. Buraya tik attım. C'ye baktım. Gece boyunca çalışmaktan ayaklarıma kara sular indi. Ayaklarıma kara sular indi. Sonuç bölümüm. Bu sonucun sebebi ne? Gece boyu çalışmak. Dolayısıyla burada da neden sonuç, yani sebep sonuç anlamı var. D'ye baktım. Kimseyi rahatsız etmeden kenarda oturuyordu. Burada herhangi bir neden veya diğer adıyla sebep göremedim, eledim. E'ye baktım. Hafta sonu, hafta sonu perdeleri yıkadım çünkü çok kirlenmişti. Bakın, hafta sonu perdeleri yıkadım. Sonuç bölümüm. Ee, neden perdeleri yıkadım? Çünkü çok kirlenmişti. Bu kısımda neden bölümü, yani diğer adıyla sebep bölümü. Bu da neden sonuç anlamı taşımaktadır. O zaman B, C ve E cümleleri neden sonuç anlamı taşıyor diyebiliriz. Bu dizelerde görülen anlam ilişkisini neden sonuç olacak şekilde düzenleyerek şiiri anlamlı ve kurallı bir cümle haline getiriniz. Bakalım şiirimize. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur. Herkes de gördü. Şöyle diyebiliriz. İşkence, işkence yaptıkça bana güldüğünü e, herkes, devam ediyorum buradan. Herkes gördüğü için bunda yalan yoktur. Bu şekilde neden sonuç ıı, anlam ilişkisi barındıracak şekilde anlamlı ve kurallı bir cümle haline getirmiş olduk şiirimizi arkadaşlar. Aşağıda sonuç bölümleri verilen cümleleri amaç anlamı verecek şekilde tamamlayınız dedi. Nokta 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 tatile gitti. Şöyle diyelim. E, hangi amaçla tatile gitti diye sordum. Şu amaçla diyelim. Dinlenmek için diyelim. Dinlenmek için tatile gitti. Bakın, amaç sonuç cümlesi oldu. Ses nokta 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 sessizce dışarı çıktı. Rahatsız, e, rahatsız olma diye sessizce dışarı çıktı. Sessizce dışarı çıkmasının amacı neymiş? Rahatsız olmamasıymış. Nokta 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 mesajını bir kez daha okudu. İyice anlamak için diyelim. İyice, iyice anlamak için mesajını bir kez daha okudu. Bakın amaç sonuç oldu. Ee, nokta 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 bahçedeki ağaçları budadı. Şöyle diyelim. Mesela boş kalmaktan canı sıkılan biri olsun. Canı sıkıldığı için kendine bir iş üretmiş. Bahçedeki ağaçları budadı diyor. Nokta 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 arkadaşlarımla buluştum. Şöyle diyebiliriz. Sinemaya gitmek üzere üzere arkadaşlarımla buluştum. Sinemaya gitmek amacıyla arkadaşlarımla buluştum demiş oldum. Aşağıdaki cümlelerin bildirdiği anlam özelliğiyle özdeş, amaç sonuç ya da neden sonuç e, cümleleri boş bırakılan yere yazınız dedi. Bakalım arkadaşlar, cümlelerin anlam özelliklerini bulalım öncelikle. A. Başarılı bir öğrenci olmak için çok çalışıyorum. Hangi amaçla çok çalışıyorum? Başarılı bir öğrenci olmak için. O zaman buraya A, S dedim. Yani amaç sonuç. C'ye baktım. Böyle e, yan yana gidelim. Ağaçların yaprakları sonbaharın gelmesiyle sararmıştı. Sararmıştı. E, neden sarardı ağaçların yaprakları? Sonbaharın gelmesiyle. Dolayısıyla neden sonuç olacak. B'ye baktım. Hastalıktan çok zayıflamıştı. Ancak iyileşince eski kilosuna döndü. Bakın şu kısım hastalıktan çok zayıflamıştı. Çok zayıflamasının nedeni ne? Hastalık. Dolayısıyla buraya yine neden sonuç diyeceğim. C'ye baktım. Olanları bir de senden dinlemek maksadıyla buraya geldim. Hangi amaçla gelmiş, hangi maksatla gelmiş? Senden dinlemek maksadıyla olanları. Dolayısıyla yine amaç sonuç olacak. Şimdi e, bulduğumuz anlam özelliklerine uygun cümleler yazalım. Amaç sonuç cümlesi yazacağım A'ya. Ne diyebilirim? Uyumak için, uyumak için eve geldim. Mesela. Nokta. Neden sonuç cümlesi bulacağım e, B'de. Bakalım ne diyelim? Telefonu eskidi diye yenisini istiyor. Yenisini istemesinin e, nedeni neymiş? Telefonun eskimesi. Bir tane daha neden sonuç cümlesi bulacağız C için. Ne diyelim? Şöyle diyebiliriz. Çalışmadığı için ya da çalışmadığından başarısız oldu dedim. Bir tane de amaç sonuç cümlesi bulacağız Ç için. Ne diyelim arkadaşlar? Diyelim ki iyileşsin diye ıhlamur içiyor. Yani iyileşmek amacıyla ıhlamur içiyor demek istedik burada. Amaç sonuç cümlesi yazdık. Etkinlik bu şekilde. Aşağıdaki metinlerde geçen koşula bağlı durumları metinlerin yanlarına yazınız dedi. Bakalım birinci metni okuyayım. Sporu bir yaşam tarzı haline getirerek bedenimizi mutlaka eğitmeliyiz. Huzurlu, stressiz bir yaşama sahip olmak, bedenimizin de sağlıklı ve genç kalmasını istiyorsak spordan asla vazgeçmemeliyiz. Burada e, huzurlu, stressiz bir yaşama sahip olmak için diyelim koşula bağlı durum. Huzurlu, ben söyleyeyim siz yazın ya da huzurlu, stressiz, ben kısaltayım, bir yaşama sahip olmak e, ve bedenimizin de sağlıklı, dinç olması sporu bir yaşam tarzı haline getirmeye bağlıdır diyebilirim. Buraya geldim. Burada da metnimizi okuyalım yine. Yapraklarını hiç dökmeyen elli altmış yıl verimi olan portakal ağaçları iyi bakılırsa yüz yıldan fazla yaşayabilir. Portakal çiçekli bir ağaçtır ve olgunlukta yüksekliği beş ila on beş metre arasında değişebilir. Portakal ağacı meyve haricinde çiçekleri için süs bitkisi olarak da yetiştirilir. Ee, şöyle diyebiliriz koşula bağlı durum için. Bakın burada altını çizmiştim. Portakal ağacının, yine siz yazın ben söylüyorum. Portakal ağacının yüz yıldan fazla e, yaşayabilmesinin koşulu, yaşayabilmesinin koşulu ona iyi bakılmasıdır. Bu şekilde koşulumuzu, yani koşula bağlı olan durumu yazmış olduk yanına. Cümlede anlam konusu ile ilgili aşağıda verilen etkinlikteki ifadelerin bazıları doğru, bazıları yanlıştır. İlk kutucuktan başlayarak sonlarına e, soruların doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek yönlendirici okları takip ediniz. Son olarak ulaştığınız kutucuğun numarasını işaretleyiniz demiş. Bakalım, buradan başladım. Okula yeni geldiği için uyum sorunu yaşıyor cümlesinde amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Hayır, burada neden sonuç ilişkisi var. Neden uyum sorunu yaşıyor? Okula yeni geldiği için. Demek ki yanlıştan devam edeceğim. Bu tarafı komple eledim arkadaşlar. Burası gitti, burası gitti, burası gitti, burası gitti. Yarı yarıya doğruya ulaştık gibi. Devam ettik şuradan. Bayramda yanıma gelirsen çok mutlu olurum cümlesinde neden sonuç ilişkisi vardır dedi. Ee, şimdi burada bir koşula bağlılık var. Çok mutlu olmasının koşulu ne? Bayramda yanıma gelmen. Dolayısıyla e, neden sonuç değil, koşul sonuç ilişkisi var. Yani yine yanlış üzerinden ilerleyeceğiz. Burası gitti. Bakmama gerek yok. Geldim buraya. Seninle gelirim ama pazara uğramayalım cümlesinde ama sözcüğü cümleye şartlı bir ifade kattığı için cümlede koşul sonuç ilişkisi söz konusudur dedi. Evet, burada ama gelmesinin koşulunu e, söylemesine vesile olmuş. Dolayısıyla buradan doğru diyeceğiz. Cevabımız yedi numaralı çıkış oldu. beş, altı, yedi bu şekilde yazılır arkadaşlar. Cevabımız yedi olacak. Bu kitabı bitir nokta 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 ifadesini aşağıda oklarla verilen ifadelerle birleştirerek anlamlı ve kurallı cümleler oluşturunuz. Oluşturduğunuz cümledeki anlam ilişkisini tabloda ilgili yere e, yazınız dedi. Bakın, bu kitabı bitir birincisine geldim. Mek için şöyle diyelim. Bu kitabı bu kısalttım. Bitirmek için uyumadım. Hangi amaçla uyumadım? Bu kitabı bitirmek amacıyla uyumadım. O zaman buraya ilk kısma amaç kısaltıyorum. Sonuç yazdım. Ee, diğerine baktım. Bu kitabı bitirmek üzere okumaya başladım diyelim. Şöyle devamı olsun. Okumaya başladım. Birincisi bu. Hangi e, amaçla e, okumaya başladım? Bu kitabı bitirmek amacıyla, yani bitirmek üzere. Dolayısıyla yine bir amaç sonuç söz konusu. Şöyle diyelim ikinci olarak e, mek üzereye. Bu kitabı yarın bitirmek üzere ne diyelim? E, anlaştık dedik. Burada da e, anlaşmalarının koşulu ne olur? Bu kitabı bitirmeleri. Dolayısıyla koşul sonuç da olacak bir yerde. Diğerine geldim. Bu kitabı e, bitireyim diye şöyle diyelim. Bu kit kitabı bitireyim diye yine birinci cümledeki gibi uyumadım. Bu kitabı bitir, e, bitireyim amacıyla, yani bitirmek amacıyla uyumamış. Yine amaç sonuç oldu arkadaşlar. Devam ettim. Ee, yine burada bu kitabı bitirmek amacıyla siz buraya yazabilirsiniz. Ben artık yazmayacağım. Denden koyacağım. Mek amacıyla uyumadım dedim veya uyanık kaldım dedim. Yine bir amaç sonuç cümlesi oldu. Buraya da geldik. Ki'ye. Bu kitabı bitir ki yenisini al diyelim. Bu kit bitir ki ayrı yazılır ki yenisini al dedim. Yenisini almasının koşulu ne? Bu kitabı bitirmesi. O zaman buraya koşul sonuç diyeceğim. Geldim S'ye. Şöyle diyelim. Bu kitabı bitirirsen e, yenisini ben alacağım veya sana yenisini alacağım gibi. Yine koşul sonuç cümlesi oldu arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde. Aşağıda iki gruba ayrılmış cümlelerden birer cümle seçiniz ve bunları sebep işlevli söz varlığı kullanarak tek bir cümle haline getiriniz. Bakalım, dolmuşu kaçırmış, keyifli bir gün geçirmişler, aylardır şekerli bir şey yemiyor. Eve mutlu dönmüşler, diyet yapıyor, işe geç kalmış. Şöyle diyebilirim. Dolmuşu kaçırmış, işe geç kalmış. Bunlar arasında sebep sonuç ilişkisi kuralım. Dolmuşu kısaltarak yazayım. Kaçırdığı için bakın sebep işlevli söz varlığı kullandım. İşe geç kalmış dedim. Nokta. Ee, bakın diyet yapıyor. Aylardır şekerli bir şey yemiyor. Bunlar arasında sebep sonuç ilişkisi kurayım. Diyet yaptığı için diyeyim. Kısaltarak yazıyorum. Yaptığı için aylardır şekerli bir şey yemiyor dedim. Geriye keyifli bir gün geçirmişler, eve mutlu dönmüşler kaldı. Şöyle diyebiliriz. Keyifli bir gün geçirdikleri için, bakın sebep işlevi söz varlığı kullandım. Eve mutlu dönmüşler şeklinde e, sebep işlevi söz varlığı kullanarak bir cümle haline getirebiliriz. Aşağıdaki tablonun sütunlarında yer alan ifadeleri örnekteki gibi anlamlı cümleler oluşturacak şekilde eşleştiriniz. Örnekte nasıl yapmış hemen bakalım arkadaşlar. Ee, A, E, I demiş. Bakın yarın getirmek üzere çantamı alabilirsin. Bunları eşleştirdi birbiriyle. Bakalım biz de eşleştirelim. Önce şöyle yukarıdan aşağı bir okuyalım kalanları. Alçak sesle konuş. Beni dinler. Ee, bahar geldi. İsen mi ki e, bu maçı kazanırız. Bizi duymasınlar. Buralar cennet olur. Şöyle diyebiliriz. Alçak sesle konuş ki bizi duymasınlar. Yani B, devam ettim. G ve e, bizi duymasınlar. H dedim. Kalanlarla devam edeceğim. E, beni dinler isen bu maçı kazanırız. Yani C, D, yumuşak G olacak. C, D, yumuşak G. Geriye ne kaldı? Bahar geldi mi? Buralar cennet olur. Yani Ç, F, I. Ç, F, I. Etkinliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Aşağıdaki görselle ilgili neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç cümlesi yazınız. Bakalım şöyle diyebiliriz neden sonuç için. Şarkı Dinlediği kısalttım için mutlu dedim. Amaç sonuç e, cümlesi yapalım. E, dinlenmek kısalttım için, yani dinlenmek amacıyla müzik dinliyor. Kısalttım yazdım. Koşul sonuç cümlesi yapalım. Yüksek sesle sesle müzik dinlersen kısalttım. Kulakların rahatsız kısaltıyorum olur. Bakın kulaklarının rahatsız olmasının koşulu ne? Yani rahatsızlanmasının koşulu ne? Yüksek sesle müzik dinlemesiymiş. Bu şekilde tamamladık.